Minecraft oynayacağız e, Survivor'da. Geziyorum ama hiçbir şey yok abi. Oha! Demirler var lan. Oha oha oha. Sandıklar bile var lan. Zengin olduk neredeyse. Oha, bir ev var abi Diamond'dan. Abi Diamond, abi sandık. Sandık görmedim. Lan sandığa da kırılmış. Hiç yok. Bakın bu zaten. Arkadaşlar bakın böyleyim. Abi kafalık yok ya. Bir kafalık olsa. Köpekler var abi. Köpekler ne abi ben? Vay güzel abi ya. Güzel olmuş. Kim yapmış bu bunu? Oha. Bir şey yok mu? Bunlar ne lan? Cam koymuş. Oha. Nasıl yaptım lan? Biri ben yapmadım vallahi da billahi de ben yapmadım abi. Abi ne güzel lan. Süper. E, bu adam süper yapmış abi. Lan ben niye yapıyorum ya? Var ya ya. Abi ya niye yaptım onu ya? <laughs> Tasarım kazma yapacaktım şunu. Bir iki de abi iki çıktı lan. Harbiden nereden çıktı ben de şaşırdım abi. Ben çok şaşırdım, acayip şaşırdım. Crafting table. İçine şuraya bir tane. Aklıma çok güzel bir fikir geldi aslında. Şurayı nerede nerede nerede? Aha bak çıkıyor birisi kaz, kazı sesler. Aşağı ineyim. Şöyle. Ha demir lan. Demir çıktı. Ama demiri aramayacağım abi. Taş kazmayla alabiliyorum abi. Gerçekten de. Öyle abi. Abi ben burayı işaretlerim abi. Bir şey olmaz. Dört tane kırık olan. Bak, bak şuraya iki kat koydum. Oradan kazacağız. Tamam abi. Sen taş kazma yapayım da. Ona göre. Demir var abi orada. Demir var. İki oradan kazma abi. İyi çıkıyor ya. İki çıktı o bir şey. Abi.
Demir çıktı ya. Böyle güzel oldu. Her yerde demir var abi ya. Demir dolu oldu her yer abi. Her yer demir dolu. Güzel abi ya, çok güzel çıktı ya. Yes ya, demir çıktı ya. Çok güzel ya. Şimdi yukarı çıkabiliriz. Ben onu niye koyuyorum baba? Bunu koyuyorum ya. Allah Allah, bana akıl fikir ver ya. Rabbi. Hı? Daha pisi. Orası demir taş olan. Sobam yok benim abi. Niye geri geldim ya? Sobam yok. Orada taş kazacaktım. Sobam yok. sekiz tane kazacaktım. Orada sekiz tane. Evet. Şuraları kazayım abi. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Güzel abi. Şurada soba yazılayım iki dakikada. Bir soba, bir tane kılıç. Boşver. Tahta koyduğum yer. Abi süper oldu. Şu sandığı kırayım abi, eve koyayım. Çok güzel oldu ya. Hakikaten bu evi kim yaptı harbi abi? Büyülü de olabilir abi ev. Ama abi ev kayboldu da yani. Çok şaşırdım böyle. Belki Herobrine yapmıştır. Belli olmaz. Benim aklıma takılan şey şu abi, Herobrine yapmış olabilir. Belli olmaz. Herobrine işi belli, işi belli olmaz abi. Harbiden işi belli. Abi onlar olsun abi.
Çok çok bitiyor. Abi demir yazdık ya. Demir kazma yapacağım. Demir kazma yapacağım. Taş kazma kalsın da taş kazmayla demirleri kırak. Ta demir kazmayla da diamondları kırarız. O zengin olurum o zaman abi. Bak şu Herobrine'a ya. Akşam gelmesin abi Herobrine. Çok kötü olur abi ben. Bu tuzak olursa çok kötü yani. Bu tuzaksa acayip kötü abi. Tuzaksa gerçekten çok kötü. Abi çok çabuk stick de çok çabuk bitiyor ya. Çok çabuk stick bitiyor. Bir tane daha var. Stick çabuk çok bitiyor. Bir tane kaldı. O, on tane oldu lan abi. Ben şu on tane ne yapacağım arkadaş? Arkadaş on tane şimdi çok kötü oldu. on tanesini ben veririm. Ama çok zengin olacağım birazdan. Ondan sonra istediğim kadar daha ayrı işte. Çok zengin olacağım birazdan. Çok zengin olacağım. Ya çok heyecanlıyım böyle. Heyecan bastı bana biraz. Çok Abi çok güzel oldu böyle ya. Abi bir defa aynı şey diyorum ya. Ama çok heyecanlı oldu böyle. Çok güzel. Suya nereye gitmişler? Abi suya düşmüş. Abi akşam oluyor ya. Akşam olursa sıkıntı abi. Bakalım Herobrine gelecek mi? Çok heyecanlı. Belki Herobrine yapmıştır. Benim server'a kimse de girmedi abi. Nasıl oluyor ben onunla şaşırdım yani. Çok şaşkınım. Sıfır. Abi çok zengin oldum. Abi ondan ne yaptım ki? Ha, yedek set.
on iki tane. Şunlar da yedek set. Tamam. Şunları falan koyak. Evet arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Bu dokuz dakikalık oldu ve Minecraft Survivor oldu. Bu böyle kısmet olmuş. Bugüne itibaren. Zaten şu an akşam kaç lan? Akşamın beşi lan daha. Uykum geldi ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Çünkü çok yoruldum, acayip yatmam lazım. Ya beşte video çekilir Allah aşkına ya. <clears throat> Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.